Bunu bir grubun yapmasıyla Mete Yerar ona işaret etti. Diyor ki yani bir, bir devlet kurumu, şimdi belediye devlet kurumu değil mi? Şu anda İstanbul bir resmi kurum, bir resmi e, kurum. bir şeyi var, e, hukuki bir pozisyonu var. Yani devlet kurumu aynı zamanda devlet kamu kurumu yani. Bir kamu kurumunun yapması arasında ben de ona o farka işaret etmeye çalışıyorum far, far, tabii ki, ki bir grup insan biz bunu böyle yorumluyoruz der. Biz de ona deriz ki ya abi sen yüzlerce yıllık geleneği deforme ediyorsun, buna hakkın yok, ayıp ediyorsun, bu iş <laughs> öyle değil, yanlış yapıyorsun deriz, biter iş. Aynen. Ama belediyenin... Hakkı yok buna. Ha onu diyorum yani. Belediyenin o, buna o zaman, hakkı yok. Hani hepimizin vergileriyle bilmem ne filan devreye girer, o laflar devreye girer. O zaman o deformasyona devletin bir kurumunun onay verdiği Şimdi anlamı Şimdi bu neye benzer? Ben? Herhalde itiraz buna. Tabii ki bakın neye Bardak benzer canım. biliyor musunuz? zaten söylediği kelime orada dikkat ediyorsanız bir kelime sarf ediyor <laughs> diyor ki evinizde ne yaparsanız yapın ticari olarak ne yaparsanız yapın bizi ilgilendiren hiçbir taraf yoktu. Ya, tabii yani aynı kanatlı. Yani aynen evet, bu evet. kelimeyi sarf ediyor. Ya, bardakçı da onu söylüyor. O bardakçı mı evet. söylüyor? Zaten hani yazının bütününü okuduğunuzda... Yazı çok esaslı bir yazı. Çok esaslı bir yazı. Yani ya ben yazıyı okuduğumda ilk tartışmanın başlangıcında yani yalnızca e, Arapça ve diğer konuşmalar var zannettim. Bütün yazıyı e, baştan aşağı okuduğumda genelinde bir mantık mantıkla yazılmış bir yazı var. Yani katılmadığım taraflar da var yazının ama yazının içerisinde hepimizin çok sevdiği, hepimizin bizim için e, bu Anadolu için çok önemli bir e, şey bir aruz töreninin yaşanması ve yaşatılması ile ilgili hepimizin dikkat etmesi gereken ritüeller konusunda böyle bir yazı hatırlatması ve bunu bir e, önemli bir belediyeye hatırlatmış olmasında nasıl bir art niyet olabilir ki? Ali Aydar Bey. Nasıl art niyet olabilir ki? Bence bir şey söyleyeyim mi? Ben <laughs> mutlu olurdum. Eğer teşekkür belediye başkanı olsa Murat Bardakçı'nın Teşekkür yazısına teşekkür ederim. Bizim gözümüzden kaçan bir şeydir. Ben her şeyi takip edemem. Ben her şeyi takip edemem. Teşekkür Hassasiyetinizi gördüm. Ben gerekli arkadaşları uyarı, uyarıyorum ve bu hatadan bir şekilde döneriz açıklamasını beklerdim ben. Ama yani. bu akşam önemli oldu. Ben Tarsus Bölge'ye teşekkür ediyorum. Ee, CHP'yi bir biçimde savunan bir değerli gazeteci arkadaşımızın, eski Rütük üyesi arkadaşımızın ben Türkçe ibadeti savunuyorum, Türkçe Kur'an'ı savunuyorum demesini çok iştenlikli buluyorum. Böyle bir itirafı kendisine tebrik ediyorum. Bu durumda Türkçe ezanı da eminim ki savunuyordur. Türkçe ezanın kaldırılmasını da yanlış buluyordur. Bu bir devrimci bir şeydir. CHP'de böyle düşünüyor mu düşünmüyor mu şimdiye kadar Büyükşehir Meclisi'nin bu rütbeline itiraz getirmediği için herhalde CHP de bunu düşünüyor. Türkçe Kur'an, Türkçe ibadet, Türkçe ezan. Biz de diyoruz ki bu Kur'an'a, bu Kur'an'a, kur ben de CHP'nin kurumsal görüşü bu demedim. CHP'yi savunan Bey. bir arkadaşımızın Ahmet bunu Bey, söylüyor ben, olması. Üstelik CHP'nin kurumsal görüşü kendi de, kendi kişi de görüşümü... henüz ortaya çıkmadı. Görüşümü... Büyükşehir Belediyesi kendi belediyesidir. Kendi görüşümü dile getirdim. Kendi, kendi belediyesinde yapılan böylesine bir törene bugüne kadar da CHP adına ne olumlu ne olumsuz hiçbir tepki verilmedi. Bu da CHP'nin bunu zımnen kabul ettiği anlamına geliyor. Şaban Bey. <laughs> Ahmet Bey ben kendi görüşümü ifade ettim ama Cumhuriyet Halk Partisi de benim görüşüme yakınsa bundan ancak memnuniyet diyorum. Biz de memnuniyet Biz, ya duyuyoruz. Ben şahsen... E, İnşallah senin görüşüne yakındır. Ilim, dini, dinimizin... Dinimizi, dinimizi bütün Türk halkının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, Türk milletinin kendi diliyle öğrenip ibadetini de kendi diliyle yapması gerektiğini düşünüyorum. Anadolu kültürünün işte büyük zenginlikleri var, Mevlana'lar var, Yunus Emre'ler var, Hacı Bektaş'ı veliler var. Dolayısıyla biz Anadolu kültürünü ve inancımızı, dinimizi Arap hegemonyasından, Arapça hegemonyasından çekip almalıyız diye düşünüyorum. Peki Şaban Bey bu, ezan için de bu aynı şeyi düşünüyor bu. musunuz? Ezan ezan daha farklı. Ezan için bu şekilde düşünmeyebilirim. Yani özel düşünme ama ezanın kendi kendi melodisi var. Artık hani onu anlamak için ezanı anlamak için özel bir çaba sarf etmeye gerek yok. Artık onu hani hepimiz yüreğimize manevi dünyamıza kazımışız, anlamlandırmışız. Ve günde işte beş vakit okunuyor ve anlamı zaten okunduğu zaman hani içselleştiriyoruz, onu biliyoruz, tanıyoruz artık ama Ahmet Bey dinimizde tanımadığımız, bilmediğimiz o kadar çok dua, o kadar çok işte davranış, o kadar çok e, ayet var ki bunları öğrenebilmemiz, yaşayabilmemiz, anlamlandırabilmemiz için Türkçeleşmesi gerektiğini söylüyorum ama Metiner'in sayın Metiner'in belki halkın anlamaması sayın Metiner gibi siyasetçilerin hoşuna gidiyor olabilir. Biz söyleyelim. E, doğrusu bu diyelim, milleti kandıralım ya da millet millet anlamasın halkımız, bizim söylediğimiz halkımız, şekilde anlasınlar, bizim bu söylediğimiz şekilde ile, davransınlar diye. Belki bu, bu siyasetçilerin belki siyasetçilerin işine gelebilir ama Şaban Bey ama vatandaşlar ya? milletin millet maalesef anlamadan anlamadan işte böyle işte bir takım kendine işte hoca diyen ya da şeyh diyen şeyh diyen insanlar e, dinimizi e, yanlış yorumlayarak bir sürü işte bir sürü e, kaygılarla yaşıyoruz toplumda her gün gazetelerde bir sürü çirkin örnekler görüyoruz. Hacı hoca diye işte büyülerdi işte muskalardı bilmem nelerdi. Yani sizin falan. mahallede görülmüyor mu bu toplum, çirkinlikler? Bunlarla toplum her türlü, isti bunlarla toplum sizin her türlü istismar ediliyor. Sizin mahallede görülmüyor mu bu çirkinlikler Şaban Bey? Sayın Metiner, burada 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 mahalle burada mahalleden söz etmiyoruz. Burada Sizin Türkiye'den söz ediyoruz. Hepimizin, hepimizin Ebzul miktarda bu çirkinlikler yok mu? Bunları mı konuşacağız? Sayın Er, ben Anadolu'dan Anadolu'dan Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum. Siz Hemen din Hemen düşmanlığını işi böyle ucuz başka, başka, cümlelerle sarıp sarmalamayınız. Getirmeyin. Milletimiz ariftir. Türkçeyi ezanı Türkçeleştirenlerin de ne yapmaya çalıştığını biliyor. Bugün Kur'an'ı Türkçeleştirmek, <laughs> ibadeti Türkçeleştirmek isteyenlerin de ne yapmak istediğini biliyor. Siz merak etmeyin. Siz şimdi merak etmeyin. Şimdi bu millet, e, bu millet, bu millet sizin de sayimetine bu millet sizin de neden Arapçı davrandığınızı biliyor. Merak etmeyin. Biz Arapçı değiliz. Kur'anımızın dili sadece Arapçadır. Belli oluyor. Belli Arapçayı da biliriz Kur'anımızın dilinden Arapçayı. Kur'anımızı öğreniriz. Ama ayetlerin bütün anlamlarını da kendi dilimizde, Türkçe, Kürtçe, kendi dilimizde öğreniriz, hayatımıza geçiririz. Türkçe öğrenmenin önünde hiçbir engel yok. Bütün ayetlerin, duaların anlamları istediğiniz, ulaşabildiğiniz her kitapta var. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sahaflara gidiniz, kitapçılara gidiniz. O zaman neye gidin. e neye Dillerce Kitap var. O, o zaman neye itiraz ediyorsunuz? O zaman neye itiraz ediyorsunuz? Şuna itiraz, itiraz, itiraz ediyoruz. Neye itiraz ediyorsunuz? Şuna itiraz ediyoruz. Kur'an'ın orijinal diliyle okunması ama ayetlerin duaların anlamlarında zaten Türkçe karşılıkları var, kitaplarda var. İsterseniz okursunuz. Hayır, yani şu mu? Bir dakika. Neye itiraz ettiğinizi belirginleştirmelisiniz bence. <laughs> Diyorsunuz ki hem bunun bu kitabın orijinal dili Arapçadır. Tamam. Türkçesini de okuruz diyorsunuz. Sorun nerede yani? Ama biz ezanı Türkçe okumayız. Tanrı oludur, tanrı oğludur diye okumayız. Allahu ekber diye okuruz. E ee, <laughs> Tamam, onu anladım. Kur'an-ı Kerim'de de i̇badet Bismillahirrahmanirrahim İba diye başlarız. Yani sizin o zaman üzerinde titizlendiğiniz şey şu. Ezan, ibadet gibi ritüele dayalı hususlarda. Evet. Orijinale sadakat istiyorsun. Aynen. Onun dışında her şey dinin şeyi, özüdür. Onun da, dinin bir dakika. gerçeğidir, şu dinin şu cümle, kendisidir bu. Şu cümlem bitireyim. Onun dışında her alanda kendi dilinden oku, öğren. Tabii ki. Sonsuz açık. Zaten okuyoruz. Ben şu zaten, an ben şu an zaten bütün ayetleri kaç kişi? Ahmet Bey kaç kişi e, Kur'an'ı gerçek anlamda Ahmet Arapçadan Bey. okuyup anlayabilecek şekilde ayet Arapça yazar. yani evet çok Ahmet az Bey, insan. Yani, Arapça bilmeniz Kur'an'ı anlamanıza yetmiyor. O Ay, da ayrı bir tartışma Bilmediğimiz ayetleri yani. duvar diyor da ayetlerin nüzul sebeplerine dair kitaplar bile yayınlandı Biliyorum. bu ülkede kendi dilimizde. Şunu anlamaya çalışıyorum. Yani sizin aslında üzerinde titizlendiğiniz husus ezan ve ibadette orijinale sadakat hususu. Bir bu evet. İkincisi de şu önde Türkçe ibadet mi etmek istiyorsun et kardeşim? Ama bizim eleştirdiğimiz şey bu. İbadette gözü olmayanın, <laughs> yine bu şekilde müdahale etmesi ama siyaseten göze olup olmadığını nereden biliyorsunuz o da bir niyet okuma şimdi ya Ahmet Bey biz birbirimizi tanırız yapma sen de yani anladım seni de yani Yap. <laughs> ya niye anladım ya beni ya biz birbirimizi ha, tanırız ya, sen... ya hakikaten Şaban Bey'in samimiyetini niye sorgulayalım adam diyor <laughs> ya ki Ahmet ben yani Ahmet Bey ben ya Şaban Ahmet Bey ya ben Şaban Bey üzerinden biz, konuşmuyorum biz, biz dindar olamayız mesela din, ezanda din, gözü yok ezandan rahatsız ezanların tekelinde okunsalar tek tekelinde ya eğer gözü yoksa duyacak tabii ama Türkçe ezan okunduğunda rahatsızlık duyuyor sen, eğer gözü yoksa, eğer bunu bir bahane olarak kullanarak e, ezan karşıtlığını bu söyledi, bahane... Söyledi CHP'nin milletvekili Sedef Kadıoğlu demedi mi? Ezanlar her günde beş defa böyle kulaklarımı rahatsız edecesine bilmem çok daha edepsiz kelimelerle söylemedi mi bunları? Bilmiyorum. Bu din düşmanlıdır, din karşıtlığıdır. Bu başka bir şey değil. Ş Şaban Bey son bir şey söyleyin. Şu tartışmayı bırakalım. Bu başka konular var. Ben Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi hani adına konuşamam, öyle bir yetkim de yok, öyle bir niyetim de yok ama bu ülkede ezan okunuyorsa Cumhuriyet Halk Partisinin sayesindedir. Bunu Sayın metinere hatırlatmak isterim. Yani Cumhur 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 Halk Cumhuriyet Halk Partisinin Cumhuriyet Halk Partisinin olmadığı ülkelerde ezan Cumhur okunmuyor mu yani? Mesela İngiltere, Hindistan'ı da yani işgal etti, işte, orada ezan okunmuyor muydu Pakistan'da da ezan okunuyor. Yani öyle bak yani. Şeye, İşgal, işgalde mi kalsaydı Türkiye? Kurtuluş Savaşı'na öyle bakıyorsanız sizi biz öyle bakmıyoruz. Biraz tarih okuyun. Biz öyle bakmıyoruz. Tarihi de sizden öğrenmeyeceğiz. CHP zulmünü hortlatmaya çalışıyorsunuz. CHP'nin e, dolayı öğrenmesin. Yaslanan, din, edin. Dini de kimse din, sizden öğrenmesin. Dindarlar sayın üzerindeki zulmünü tekrar hurtlatmaya çalışıyorsunuz. Peki. Biz buna izin vermeyiz. Dindarlar Peki. üzerindeki din dindar, dindarlar üzerindeki siyasi istismarınızın biteceğinden korkuyorsunuz. Geç dindarlar onları, geçin üzerindeki onları. siyasi istismarınızın bitmesinden Bey, korkuyorsunuz. O nedenle o nedenle ne o nedenle yaptığını. dinimizin o nedenle dinimizin Türkleştiğinden korkuları yazdı. E, i̇stiklal mahkemelerinde Mehmet, Mehmet kelle, Bey. omuz üstünde kelle bırakmamacasına Mem, giyotin mahkemeleri kurduğunuzu da biliriz. Mehmet Bey, e, Şaban Bey, bir dinimiz, dinimiz, dinimiz Türkçeleşirse, dinimiz Türkçeleşirse, o zaman milletin dinin ve Kur'an-ı Kerim'in ne dediğini anlayacağını ve sizin kendilerini istismar edemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Milletimiz o nedenle. biliyor, dinini, dinini de biliyor, kitabını dinle, da biliyor, dinle, dinle sizi de biliyor, de biliyor. Hepimiz Arapça engelini dayatıyorsunuz sayın O yüzden yetiner. bu zihniyeti bu O yüzden bu zihniyeti bir daha iktidara getirmedi bu millet, Getirmeyecekti. Peki, şimdi Kimin ne olduğunu biliyor bu millet? Şimdi, e, Siz siz de gidiyorsunuz, merak etmeyin. Siz de gidiyorsunuz. Ya arkadaşlar bir dakika ya ne olursunuz? Bu millet sizi de götürüyor. Bir dakika. Eee